Selam sizlere gönül dostları. Gönülde Kalanlar kanalı özel bir konuya değinecek. Ben Mersin Bozyazı Gözce köyünde doğdum. Tekelili olarak bilinmekteyiz. Kafamdan geçen birkaç konu var. Bu konudan bahsetmezsem rahatsız olacağım. Evet. Ee, birinci sorumuz şöyle. Tekeli'deki en büyük sorun nedir? Tekeli'deki en büyük sorun strestir, sıkıntıdır, elemdir, gamdır. Bundan sonraki cümlelerim kendi düşüncelerimdir. Kimseyi olumsuz göstermek ya da övmek haddime değildir. Amacım kendi tecrübelerimi paylaşmaktır. Bu videoda izleyenlere, izleyenlerin gönlüne dokunmaktır amacım. Konuya geçmeden önce Tekeli nerededir? Yerkürenin, evrenin ya da dünyanın kuzey yarımküresindedir. Sırtını Toroslara yaslamış, göğsünü Akdeniz'e çevirmiş cennetten bir köşedir Tekeli, Tekmen, Bozyazı, Gözce, Mersin, Türkiye diyelim. Ya da başka bir deyişle en güneydeki deniz ucudur. Neden mi? Kızıl Liman ya da Kızılburun buradadır. Tekeli'deki stresin sebebi nedir? Birinci sebep, dışa açılamama sorunu veya utangaçlık. İlk ve en büyük sorundur. Tabii bu benim gençliğim yıllarında, şu anda değişmiştir, gelişmiştir. Yine de tamamen kesilememiştir. Bu sebeple gurbete çıkmak çok nadir yaşanmıştır. Ve onların olumsuz deneyimleri dilden dile aktarılmaktadır. Mesela iki tane köylümüz Almanya'ya gitmiş. Birisi alkol bağımlısı olmuş. Birisi de buradaki eşini bırakmaya teşebbüs etme, etmiştir. Bundan dolayı bizim insanımız dışa açılmakta sıkıntı görmektedir.
Bunun gibi nedenlerle genç nesil yeteri kadar hayatı deneyimleme imkanına kavuşamamıştır. bin dokuz yüz doksan yılı genç kuşağının askerlikten başka deneyimi olmamıştır. Gurbete çıkmak isteyenlere de bizim kazancımız bize yeter, gurbette ne işin var, hayallerinin ne işi var, fazla plan yapma, burada kal denmemiştir ama yaşam onu göstermektedir. Ya da uzaklara gitme, bozulursun, başına kötü bir şey gelir gibi telkinlerde bulunarak çocuğun yanından ayrılmasını insanımız istememiştir. Kısaca genç neslin önü tıkanmıştır. Bunun için dış kültürleri, başka yaşamları, başka hayatları, başka tecrübeleri asla yaşayamamışızdır. Test etme imkanı olmamıştır. Tekeli'deki ikinci sorun bence, bana göre, benim düşüncem kimseyi bağlamaz. Miras bölüşümü. Yani miras bölüşümünde aileler adil olacağım derken eşitlik ilkesine ters hareket etmişlerdir. Kısaca miras paylaşımı sonucu ortaya çıkan kırgınlıklar en büyük ikinci sorundur. Üçüncü sorun. Bizim insanımız çalışmayı çok sever. Çok sevdiği için de dinlenmeye fırsat az bulur ya da dinlenmek istemez. Vücudu zayıf hale getirir. Bunun sonucu olarak da vücut değişik hastalıklara maruz kalır. Hasta vücuttan da sağlıklı bir psikoloji barınmaz. Onun için insanımız genç yaşlarda vefat etmektedir ya da türlü türlü hastalıklarla mücadele etmektedir. Dördüncü sebep Tekeli'deki sıkıntının, insanımızın fazlaca bir hobisi yoktur diyebiliriz. Hepimiz bedenimizi, ruhumuzu dinlendirecek bir uğraş yapmaktayız, yapmamaktayız. Aslında yapmalıyız. Özellikle büyük stres altında olan yaşlılarımızın en büyük sıkıntısı bir hobisinin olmamasıdır. Hobi genellikle çocuk yaşta kazanılan bir davranıştır. En büyük yanlışımız tarlada, bağda, bahçede, serada çalışmayı uğraş olarak görmekteyiz. Oysa insan kendisine zaman ayırmalı, kendi hobileriyle uğraşmalı. Çalışırken dinlenmek vardır elbet ama bence eksik bir inanıştır.
Ee, insanımız çocuklarını evlendikten sonra bir nevi kendi ölümünü beklemektedir. Bu kesinlikle bence yanlıştır, eksikliktir. Bilmiyorlar ki ölüm beklenerek gelmez. Hobide sınırsızlık vardır. Yani istediğimiz bir şeyi yapmalıyız. Beşinci sorun Tekeli'deki çelişkili bir yaşam. Çelişkili bir yaşam psikolojiyi her zaman yorar. Çelişkiyi ortadan kaldırabilenler stresini yener, azaltır, dinginlik, dinginliğe kavuşur, esenli, esenlikli bir yaşamı olur. Mevlana'nın şu sözü bize yeter bence. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Başka bir deyişle inandığın gibi yaşamazsan yaşadığın gibi inanırsın. Gerçekten bu çok önemli. Özellikle bu videoyu çekmemdeki en büyük söz, felsefesi, mantığı, anıtı budur. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Tekeli'deki stresin altıncı sebebi aşırı sevgi ve aşırı nefrettir. Bu ne demek? Bu duyguların aşırı olması bizler sevdiğimiz için her şeyi yaparız deyip can ciğer kuzu sarması oluruz. Kısaca sevdiğimiz için canımızı bile veririz. Bu güzel, çok önemli. Ama küçük bir sıkıntıda, anlaşmazlıkta, sorunda ben sana şunu yaptım, ben şunu böyle yaptım, bunu aldım derken o küçücük sevgi büyük bir nefrete dönüşür. Çözülemeyecek e, kırgınlıklara, küslüklere sebep olmaktadır. Bu beni gerçekten yaralıyor, yaralayacak. İnşallah en kısa zamanda çözüme kavuşur. Kısaca diyeceklerim bu kadar. Sürçülisan ettimse affola. Benden şu anda bu kadar. Bu videoyu dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Allah'ımdan sağlık, afiyet, bereket ve huzur vermesini diliyorum. Allah'a emanet olun. Gönüllerde kalın. Gönüllerde kalın. Gönüllerde kalın.